Burada arkadaşlarım eski olan filonun özellikle 2009-2010 ve öncesindeki araçların yenilemesi sürecini yapıyorlar. Kullanılamaz durumda yanmış, şase çürükleri olan, kaporta çürükleri olan araçlarımızı tekrar ayağa kaldırıyoruz. Yaşlı ve araç ihtiyacı olan bir filoya sahibiz. Dolayısıyla önce elimizdeki kısıtlı kaynakları doğru yönetmeye çalışıyoruz. Önemli bir tasarruf sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda elimizdeki malzemeyi de daha etkin kullanmış oluyoruz.
Özellikle zamana ve kullanıma bağlı, kazalara bağlı aşınmalar, çürümeler ve bunlarla birlikte iç aksamlardaki muayene süreçlerinde sıkıntı yaşamamak adına araçlarımızın onarımlarını burada yapmaktayız.